Oturuyorum. Bence bunu bir düşünün.
Enver'i eline geçirdiyse biz biteriz.
Bildiklerini anlattı da eksik anlattı. Yaşaması için vermesi gereken adresleri hala vermedi. Ha Enver?
Ya anlatırsın ya da öldür beni diye yalvartırım seni. Fikret teklifimizi kabul etmezse
Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Öztekin. Evet, Hudutsuz Sevda kırk beşinci bölümün ikinci fragmanını yayınladı. Biz de sizinle paylaşıyoruz. Evet, Hudutsuz Sevda her zamanki olduğu gibi yine dop dolu, capcanlı ve aksiyon dolu. Hudutsuz Sevda'yı izleyen sayın seyircilerimiz, sanıyorum ki siz de bizim gibi heyecan dolu izliyorsunuz. Ben de her gün, yani her hafta sabırsızlıkla beklediğim ve en çok izlediğim dizi arasında açıkçası. Arkadaşlar, biraz bu konularda Zeynep ve Halil İbrahim'in konusunda yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Sizden ricamdır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.